Doğum hikayeniz, doğum tarihiniz kaderinizin şifresini belirliyor.
Evet.
Peki ama nasıl?
Peki ama nasıl? Şimdi hep ben söylüyorum, yirmi sekiz yıl fizik öğretmenliği yaptım ve orada birçok gözlem velilerimle, öğrencilerimle fark ettim. Hı hı. Çocuklar diyorlar ki hiperaktif çocuklar, öğrenme güçlüğü var çocuklarda, matematik yapamıyor hocam vesaire vesaire. Biz bunu ne yapıyoruz? Gözlemledikten sonra okulumuzdaki rehberlik öğretmenlerine gönderiyoruz. Onun ardından ilçedeki rehberlik öğretmenlerine, sonrasında da uzman desteği alarak velileri yönlendiriyoruz. Bunlarla paralel giderken şunu fark ettim ben. Doğum anında, hamilelik sürecinde, doğmadan bir yıl önce, doğduktan sonraki altı yıllık süreçte annenin, babanın ne yaşadığı, ne varsa düşündüğü bütün kaoslar, krizler pat diye bize geliyor. Jung'un dediği gibi bilince çıkmadığı sürece de kader. Diyorlar ki bu çocuk yaramaz. Niye? Kader. Bu çocuk öğrenemiyor. Kader. Bu çocukta bu problem var. Kader. Hayır. Aslında anne olarak önce ben kendimden, benim doğum hikayemden başlarsam, o süreci kullanırsam çocuğumdaki bazı problemleri de bütüncül olarak bakıp kurtarabileceğim durumu.